Evet. Muhsin İhsan yazmış kardeşimiz. Hocam diyor Mehdi'nin alametlerini sayıyorsunuz diyor. Efendim e, diğer alametlerini de sayalım o zaman. Yani bu şey çıkış alametleri.
İnşallah hocam.
İnşallah. Bir de bakın e, ısrarla söylüyorum. Bak ben hatta bilakis Mehdilikle alakam olmadığını e, biraz da böyle neşeli bir üslupla, yani halktan bir insan olduğumu gösterterek de göstertiyorum.
Estağfurullah maşallah hocam.
Yani değil mi? Bak onu söyledim ben, ağır böyle molla havası falan yok bende üslubumda. Gayet neşeli, böyle deli doluyum. E, sevecenim. Ondan sonra aman işte bana şöyle desinler, böyle desinler, onun derdindeyim. Çünkü bunun derdinde olan adam ona göre kendine ağır bir hava verir. Değil mi? Böyle ehli keramet, harika haller sahibi, e, evliya görün. Benim öyle bir iddiam yok. Ee, ben işte gördüğünüz gibi.
Estağfurullah maşallah hocam.
İnşallah.
Maşallah.